Biz kaybediyoruz herhalde. Onlar kazanıyor. Like yap, destekle. Sorun değil kardeşim. Çok teşekkür ederiz Oflu Kurbet. O süper, biz kazandık. Evet, biz kazandık. Çok teşekkürler Oflu Kurbet. Biz kazandık. Evet. Like yap, destekle. Çok sağ ol. Ne diyeyim, affedersin, bir simit almam, bir bresil almam yasak. Çünkü sahte. Bak şurada copy var. Adamı oyarlar. Hapse bile girebilirsin. Oyarlar. Yani hapislik bir şey yapma. Evet. Teşekkür ederiz Oflu Kurbet. Çok teşekkürler. Emeğe saygı göster. Für Deutsch spreche auch Deutsch. Für Türkçe de teşbih çok teşekkür. Hem piyasaya bakıyorum. Nasıl Almanya, hangisine ilgi var, hangisine yok. Son 10 saniye arkadaşlar. Onlar 9300. Biz 4400'üz. Biz kaybediyoruz herhalde. Onlar kazanıyor. Like yap, destekle. Sorun değil kardeşim. Çok teşekkür ederiz Oflu Kurbet. O süper, biz kazandık. Evet, biz kazandık. Çok teşekkürler Oflu Kurbet. Canlı yayın TikTok gösteriyoruz. Canlı yayın TikTok gösteriyoruz. Satış. Evet. Bakın bu şekilde yazdık bu arkadaşı da. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz Oflu Kurbet. Bu adam tutturdu bizde maç yapmaya. Ondan sonra ne şey yapıyor. Arkadaşım lütfen like.